Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte European War 7'ye başlıyoruz. Sizlere topluluk bölümünde anket sunmuştum. European War 7'de Selçuklu serisi yapalım mı diye sormuştum. Orada evet daha fazla çıktı. O yüzden European War 7'ye de bugün başlıyoruz hocam. Bu ilk videomuz olduğu için biraz da öğretici kısmına da değineceğim. Bir şeyler katmaya çalışacağım. Fetih modunda neler yapmamız gerektiğini bugün anlatmaya çalışacağım Selçuklu serisinde. Umarım güzel bir seri, güzel bir video olur. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, şöyle 1184 yılına girelim. Şimdi burada Anadolu Selçuklu Devleti. Sağda yazan pek önemli değil. Sadece işte Bizans'ın Anadolu Selçuklu'dan ana vatanını alacağını falan söylüyor. Şu anda bir barış halinde olduğunu söylüyor. Başka da pek bir şey yok. Şöyle girelim hocam. Başta yapmam gereken şu görevleri halletmeye çalışacağım. Şurada mesela house geliştir. Hemen tamamdır. Geliştirelim patron. 60 aldık oradan. Şu an söylediği şey ne hocam? Bir tane şey mi geliştireceğiz? Bu olması lazım. Aynen. Tamamdır. Bunu da hallettim. Bir tane asker üret. Tamam, bunu da hallettim. Şunları halledelim. Bunları yapmasak olmaz hocam bu arada. Bunları hani oyun başında girdiğinizde yapmazsanız kesinlikle yani kazanabileceğinizi düşünmüyorum. Şöyle hocam. Tamamdır. 10 tane birlikte ürettiğimizde iş tamamdır ama 10 tane birliği ürettiğimde şu anda taksı yani nüfusu aşacağım için o yüzden şu anlık onu düşünmüyorum. Şimdi ne yapalım hocam? Şöyle birlik falan yığacağım ama ondan önce mesela hangisini koyalım? Şöyle sağlam generallerimiz var bu arada. Şu dördü çok sağlam hocam. Khalid bin Velid, Belisarius, Ateus ve Narsis gerçekten sağlamlar. Ivar da alttan yetişme hocam, bu da sağlam olacak. Şu görevleri halletmemiz lazım. Buraya dediğim gibi önem vermemiz lazım. Aksi takdirde hiçbir şekilde galip gelemeyiz. Serideki hedefimiz Bizans'ı bitirmek ve İstanbul'u ele geçirmek. Bu ikisini yaptığımızda seriye son vereceğiz. Bugün pek ilerletmeyeceğim. Hani pek bir savaş haline girmeyiz hiçbir devletle. Öyle düşünüyorum. Ama bakalım. Şu anda nüfusu falan geliştirelim. Şunları hızlı şekilde geliştirelim. Ya da kalelerimi geliştirsek. Hızlı şekilde bize şey sağlar çünkü. Gelir sağlar. O yüzden şöyle elimden geldiğince mesela Kaleleri de geliştirmeye çalışıyorum hocam. Başka da sanırım geliştirebilir miyiz? Şöyle mesela house geliştirelim. Bu nüfusu artırır. Tamamdır. Başka da bir şey yapamayız. İlk turdan yapabileceklerimiz bunlar. Devam edelim hocam. Devam edelim. Şimdi şu doğu taraflarında da aslında bir hazıra konabilirsem iyi olur. Kilikya'yla ve şu devletle savaşa gireceğimizi düşünüyorum. Şu devletin adı ne ya? Dur. Unuttum hocam. Antioch devleti mi hocam? Ne bu? Evet, bu şey dönemi bu arada. Haçlı seferlerinin olduğu dönem. Mesela burada meşhur eleman var. Baldwin. Şurada mesela bunları tek tek halletmeye çalışıyor. Yani Müslüman devletlerle Hristiyan devletler var ama blok olarak da hani pek birleştikleri söylenemez. Eyyubiler mesela bize düşman olacak. Mesela Anadolu Beyliği bize düşman oluyor hocam. Aramız kötü şu anda. Diplomasiyle bunları arttırmaya çalışacağız hocam. Ama biraz bakalım şimdi kale falan da geliştirmek istiyorum ama diplomasiye de bir öncelik vermem lazım gibi düşünüyorum. Çünkü hiçbir devlette erkenden aram açılsın da istemiyorum. Mesela diplomasiyi geliştirdik. Şu devletlerle aram biraz düzeldi gibi. Tamamdır hocam. Şimdi devam edelim. Bir tur daha ilerletelim mi? Şöyle bakalım. Şunları bir geliştirelim. Şöyle. Tamamdır. Yapacak başka bir şey yok. Şuradan birazdan eleman çıkaracağız. Ateus'u buradan çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü hızlı adam. Hızlı bir lord. Buradan beleşe konabiliriz. Şu iki kaleden biri bana düşerse süper olur. Devam edelim bakalım. Evet, Bizans geliyor bu taraflara doğru. Bizans şu an kimlerle düşman ona da bakalım. Muhtemelen Eyyubilerle ve Anadolu Beyliği ile kesin olarak düşmandır diye düşünüyorum ama bakalım. Abbasilerle oynamak çok rahat bu arada. Abbasilerle daha önce oynadım. Tavsiye ederim hani. Selçuklu biraz zor gelebilir başta. Bana da zor geldi çünkü. Daha sonra işte oyunu biraz daha halledince mesela şu an diplomasiyi hallettik hocam. Aramız açılıyor. Yavaştan devletlerle aramız açılıyor. Şu asker üretme işini halletsek mi acaba? Şunu bir geliştirelim. Önce bir nüfus kapasitemizi arttıralım. Daha sonra asker üretimine geçeriz hocam. Şöyle house'ları geliştirelim. Para kalmadı yine. Devam edelim. Bir tur daha ilerletelim. Bakalım hocam. Kim kimden kale almaya başlayacak? Gürcülerle burada bir savaş var. Şu devletin adını bilmiyorum.
Zengiler var. Zengiler şu an giriyor hocam buradaki Hristiyan devletlere. Eyüpiler de aynı şekilde. Evet, aldı, Negev'i aldılar şu anda. Kudüs'e doğru gidiyorlar. Selahattin Eyyubi de var. Evet, Bizans evet, erkenden savaşa girmeyelim. Bu tekliflerini kabul edeceğim. Erkenden savaşa girmememiz lazım çünkü. Şimdi Ateus'u buradan çıkaralım hocam. Bundan sonrakileri artık parayla çıkaracağız. Gördüğünüz gibi. Bir tur daha ilerletelim. Pek bir şey yapmadan. Hatta şöyle yapalım hocam. Şuna bir eleman çıkartacaktım da neyse, bir sonraki tura kaldı artık. Elimizde para kalmadığı için. Şöyle devam edelim. Evet. Bizans'ta yavaştan bizim sınırlarımız içine giriyor. Şu anda şu elemanlara aslında bir savaş ilan edebilirim. Aynen öyle. Çünkü bunların kaleler yem hocam. Yani bu devletler şu anda Kilikya olsun. Şuradaki Tripoli'ye sahip devlet. Bunlar hepsi yem. Kilikya mesela, bunlarla savaşa girilir. Birazdan gireceğiz zaten. Şimdi hocam bak, şu elemanı hızlıca ben oraya indireceğim. Kilikya ile birazdan savaşa gireceğiz. Hemen o kaleyi ben kuşatma altına alayım resmen. Şöyle buna birlik çıkaralım. Atlı okçu hemen üretelim hocam. Başka da bir şey yapmaya gerek yok şimdilik. Şöyle devam. Şöyle sınırları biraz koruyalım ya. Şuraya mesela koyalım hocam. Şuradan geçiş olmasın. Tam başka da yapacak bir şey yok sanırım. Şimdi devam edelim. İleride general paylaşımını yapacağım. Bizans'la savaşa girdiğimizde ileriki bölümde general paylaşımlarını yapacağım. Evet, Kilikya ile savaşa girdik. Güzel. Evet, onlar bize saldırdı lan. İlginç. Yani umarım almazlar. Bir de alıyorlarmış hocam. Kilikya'ya da kale verirsek gerçekten saçma olur. Tarsus'a şu anda giriyorlar. Toplu şekilde Müslüman devletler giriyor. Kudüs'ü almışlar. Kudüs'ü almışlar hocam. Şöyle şimdi şurayı alabilir miyiz? Bakalım. Bir vuruşta halledersen senden iyisi yok hocam. Evet, güzel. Güzel hocam. Şimdi bir kale kattık kendimize. Yani şurayı zaten koruruz. Şimdi Tarsus'ta da aslında Tarsus'u alabilsek süper olur ya. Şöyle şurada bekleteyim ben elemanı. Şimdi ne yapalım hocam? Şöyle şuraya maksat koruma amaçlı zaten şimdi eleman çıkaracaktık. Yavaştan elemanları çıkaralım. Şunlar pek masraf değil. O yüzden hemen hızlı şekilde bunları çıkaralım. Ivar'ı da koyalım hocam başına. Tamam, bundan sonrası basit artık. Kilikya yok olur. Şunlarla da birazdan savaşa girebiliriz.
Şimdi hocam bir tur daha atlayalım. Ondan sonra muhtemelen kapatırız. Seriye gerekli ilgi gösterilirse bak Tarsus aldılar ya. Abi ben bu Anadolu Beyliği'nden gerçekten hani bir haz almıyorum ya. Bunları halletmek lazım gibi bu arada. Bunlarla da aslında savaşa girmekten çekinmem ya. Uğraşılmaz abi. Gerçekten uğraşılmaz. Bakalım şurayı alma ihtimalimiz olabilirse. Yok hocam. Zaten burayı düşman da değiliz. Neyse oradan başka kaleye gözümü dikmeyeceğim başka kaleye. Halletsinler. Şimdi ileride Bizans'la savaşa gireceğiz. Onun için yavaştan bir sonraki bölümde de sınırları yavaştan koruyalım hocam. Yavaştan sınırları asker yağarız. Paramız artık iyice artmaya başlıyor. Hafiften kale genişletmeye mi başlasak? Şurada mesela yapmamız gerekenler var. Şu parayı alabilirsem şurada 800 altın ve 300 gümüş verecekler. O parayla da burayı hallederiz. Daha sonra burayı da geliştiririz. Kafa rahat hocam, ondan sonra full fetihlere başlayacağız. İlk bölüm biraz daha diplomasiyle geçti. Biraz daha öğretici kısımla geçti aslında. Başlarken kesinlikle böyle başlamanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde kaleleri bir bir kaybedersiniz hocam. Diplomasi her şeyden önemlidir diyelim. Gerekli ilgi gösterilirse seriye devam ederiz. İlk videoya umarım bu videoya 100 like bekliyoruz hocam. İlk defa hani sayı olarak da bir like beklentisi söyledim. Umarım sizin açınızdan güzel video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.